Yeni silahın ismi ne bu arada? Yusuf? Belli mi?
Vallahi abi ben İngilizce oynuyordum. İngilizcesini de bilmiyorum.
<laughs> Smite, weapon and falan diye böyle. Hadi bakalım. Yeni, bu arada e, yeni gelen support item'ı nasıl onu anlamadım ben.
<laughs> Abi ona basıyorsun, etrafındakilerin canı doluyor.
Ne var?
Ben öyle biliyorum.
Tamam gidelim abicim. Güzel bak, yenilikler gelmesi güzel bir şey ama şu dürbünlü taarruzu değiştirmeleri lazım, getirmeleri lazım. Zevk almıyorum ya.
Buraya bir kişi atlıyor. Ghost büyük ihtimal.
Tamam. Geliyorum. Ghost'una ghost kanka. Biz de ghost'uz. Sıkıntı yok. En büyük ghost benim. Dur bakalım. Çıktı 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 silah. Aa şey silah bu. Adını ver. Keskin nişancı fedai taarruz tüfeği. Lan neydi bu Escape From'daki lan? Zor görevdeki silah bu. Bu arada silah çok iyi. Fena değil.
Yani headshot altmış atıyor. Body'ye otuz değişiyor.
Şunun altına da... Yok yok silah fena değil. Silah fena değil. Direkt kendiliğinden dört x'i değil mi?
O dört x mi sadece?
Sal abi. Ananı.
Çıkarılıyordur ya dört x'i.
Bakalım. Yok reis. Al sen de kullan. Arkadaşlar fena değil.
Masadan çıkarılıyor ama.
E, yeni silah bu. S K S değil. S K S değil. Eee... Dilimin ucunda dur. Gelecek şimdi. Bekleyin şimdi geliyor. Ben Escape From'da hep bu silah Factory map'inde oynuyordum. Çok güzel bir silahtı bu.
Chapter dörtteki silaha benziyor ama. Tek tek gidiyor ya.
Chapter dörtteki ee, gibi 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 gibi. Stabil gitmiyor ama bilerek yaptılar hocam. Fena değil. Şimdi o yeni item'ı da bulalım. Dur bakalım. Yeni item'ı da bir bulalım. Bu neymiş? N P C var burada. Ne satıyor bu N P C? Evet evet.
Bir şeyler satıyor abi.
Ee, farklı bir silah. Oo dur. elliliği var. Güzel. Şuradan aşağı o şeyi de bir bulalım. Yeni silahı da bir bulalım. Vallahi şimdi aldığım e, duyumlara göre ve kendi teorilerimi de ortaya koyduğum kadar. Bu ne lan? Satın al diyor. Senin yılbaşı ruhunu göster falan filan. Gel.
Uçuracağım abi gel.
Nasıl? Ha. Eyvallah. Yamaç yerleşkede bir fight var. Oradaki fight'a bir dahil olabiliriz. Geldim. Nerede adam? İçeride mi?
Oy silah çok iyi ha.
Silah çok iyi. Silah fena değil. Ben de o wipe'ı aldım silahtan. Adam burada. Kendimi kapattım. Build'im bitti. Aşağı atladı, aşağı atladı, sana atladı.
Zırhtayım zırhtayım.
Gördüm nereye atladığını.
Zırhtayım abi.
Öldü dead. Full dead. Ee, mavisi çıktı silahın. Hocam silah fena değil. Çok güzel. Silah beğendiniz mi kardeşlerim? Yazın bakalım. YouTube beğeni çak. Beğendiysen. Bence çok iyi bir farklı bir tarz olmuş. Güzel olmuş. Yakında da yeni bir hikaye göreceğimiz için Fortnite biraz biraz böyle en azından yarım bir comeback atabilir.
Bu evde iki kişi var.
Varsa var abi, ben buradayım, sen rahat ol. Hangi evde kişi var?
Alt kattalar.
Geldim. Geldim geldim geldim. Gördüm. İzle, bomba atacağım. Şurayı açtım, bombayı yedi kafasına. Attım attım. Öldü. Arkadaşlar Kobe Bryant. Kobe Bryant. Yedi. Şeyim yok, şeyim yok. S M G mermim kalmamış. Sen de o. Bu arada silah güzel. Buna şey yapabiliyoruz değil mi? Weapon.
Yaparız büyük ihtimal.
Şu şey neredeydi ya? Bir dakika, daha demin orada bir şey gördüm ben. Heh. Şu. Chat nasıl? Fena değil. Geldim. Nerede?
Bu kadar da kaçma ya. Burada bir yerde pusuyor.
Burada bir yerde. Şeyini almasın, bir dikkat edelim. Şu kalkan çok O P ya. Tamam. Oo, altı şey çıktı. Şunu atalım. Ee,
Mini aldım. Var mı abi mini atayım mı?
sıkıntı yok yeter.
Arkadaşı burada ha bu onun.
Nerede bu?
Kaldırıyordu herhalde, biz gelince saldı kaçtı.
Abi adamı arıyoruz ya.
Yıktırtacak bana şimdi her yeri.
Gel yıkalım lan bütün evi. Yık yık. Zaten çıkacak biz kırdıkça.
Ta tac şey oldu abi. Gördün mü? Parladı.
Hmm. <laughs> Adam için ev yıkıyorsa. Arkadaşlar yok böyle bir şey.
Bırakmam ben onu.
Bırakamam seni. Bırakamam seni. Aha kendini eleme.
Oley.
İzle. Nerede? Sağdan çıkacak be, eminim. Şuradan önüme atlayacak.
Öldü.
Öldü mü? Nice. Arkadaşlar adam ne oynattı bizi ya. Ulan sanki seni bırakıp gideceğiz. Çık öldü de. Tamam. Temiz burası. Check ediyorum etrafı. Bir araba bulalım. iki yüz doksan altı şeyim var. Hadi go. Şu şeyi bulamadık ya. Ee, cam doldurma vesaire.
Drop'tan çıkabilir. Diyeceğim de drop var mı ki oyunda?
Hı hı. Gel. Gel. Hocam boss'a gidelim. Seri. Şu boss'a. Biri var, biri var. Dön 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 dön.
Silah güzel. Damage'i, e, damage'i çok güzel. Aşırı güzel. Fena değil bro.
Buna aparat taksak sekmeme aparatı bir de holo çok iyi olur.
Evet, evet, evet. Biraz sekiyor, evet, doğru söylüyorsun. Stabil değil. İşte hocam onu söylüyorum. Chapter dörtteki stabilliği bekleme. O da direkt ölmedi adam. Bekleyelim arkadaşını.
Bence gerek yok ya.
Tamam, go. Direkt boss'a gidelim. Şu diğer itemi bulamadık ya. Diğer itemi de bulalım.
Abi sanki şu soldaki yerde aparat takma vardı. Gidelim oraya.
Vallahi ama. Tamam. John Cena'nın mekanı değil mi burası? Bakayım, yok.
Yok burası farklı.
Orası. Bu aşağılarda çok oynayanlar oluyor arkadaşlar. Underground hip hop yapıyorlar aşağıda. Geldim. Bak bakayım var mı? Var gibi.
Var herhalde.
Vardır vardır. Burada her türlü vardır. Haydi chat. Kim varmış burada bir bakalım. Selamünaleyküm. Biri mi? Senden başka biri var gibi. Ne var bunun? Aa, şeyin varsa rift. Rift at ya. Gerçi bakalım. Yok.
Sanki yok ya.
Vardır ya, bu kadın varsa burada.
Gel,
Hadi atalım ya, gel gel.
gel abi gel atıyorum.
At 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 at, gel burada. Gel. Boss'a gel. Boss alınmadı bence. Şuradaki boss'a gel abi, solguna.
Boss alınmış.
Evet evet. Bakalım Fortnite ileri vadeli ne yapacak arkadaşlar. Yani Zeus sezonu deniyor. İşte ne bileyim Yunan mitolojisi vesaire vesaire. Ya zevkli olur eyvallah. Sezondur bu. Ee, ama John Cena'nın buradaki hikayesi büyük ihtimalle bitecektir. O yüzden bu sezon bitmeden buraya Slone, e, Midas, hocam third party var. Girmeyelim, boşver. Gel direkt boss'u alalım. Bir tereddütte kaldım da oraya ineyim mi inmeyeyim mi diye. Geliyorum. Adam mı o? Değil. Motorumuz var.
Bence motora binek gidek.
Aynen, direkt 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 direkt. Boss'a gidelim. T P de kazanırız hem. Let's go. En azından bu haritada amaçlar fazla kardeşlerim. Yani insanları sevmediği noktalar birazcık da silah dinamikleri, uçurtma gibi gitmesi, işte yürüme. Ama yapacak bir şey yok işte. So- Başka oynanacak oyun yok ki hocam. Fortnite biterse ne yapacağız bilmiyorum. Buradan gitme de dar alandayız. Direkt şey yere dikkatli ol. Bu arada silah hiç fena değil. Bakın e, ucunda şey var. Lama mı gördüm? Yok.
Aparat takmadan olmaz bu silah.
Evet evet, buna bir aparat takıp e, denemek lazım. Sağda sağa dön, tam sağ yap. Şurada bak. Bir dur, N P C'lere karşı deneyeceğim şimdi ben bunu. Şöyle bir uzaktan deneyeceğim. Zula'yı aç. Çok iyi. Aşırı iyi. Silah aşırı iyi. Fena değil. Fena değil. Birazcık daha stabil e, gitmesi için bir şeyler takılabilir.
Ben kartı şey yapıyorum abi, açsana sözünü.
Sen harita yaparken ben bir Zula'yı şey ettireyim. Bazı Zula'lar hemen açılıyor, bazıları açılmıyor. Niye?
Vallahi hiçbir bilgim yok. Değişik bir oyun.
Açtım. Bu arada buraya fight'a gelebilir birisi. Trende adam olabilir. Treni bir çekesene. Treni çek hep.
Trende yoktur çünkü kasası açılmamış.
Drone belli olmuyor işte bazen. Temiz şu an.
Ben ayak sesi duydum ya sanki burada bir yerde.
Bu arada bu silah ee, arena modunda son yerdeki build darlamasyonunda iş yapar. Adam gidiyor. Bak uzak.
N P C o N P C.
Biliyorum. Çok farklı. Bak mermi gidişi çok farklı. Gene uçurtma gibi gidiyor ama adam inmiş. Şurada.
yüz on.
Dalalım. Dal. Ben gidiyorum abi, gelirsen.
Gelecek itemim yok.
Vardır sende ya.
Abi Zula bitiyor. Zula'dan çıkanla geleceğim. Hiçbir şey çıkmadı Zula'dan.
Yiyorum. Nereden yediğimi anlamadım. Anladım.
Abi ben çok uzaktayım. Ha, yüzerek geliyorum.
Oo yedim. Oo. Onda da o silahtan var. Gelirsin lan, bir şey olmaz. Ben dayanırım. Bende kalkan da var. Hiçbir şey olmaz, rahat ol. Koruyorum ben kendimi. Kalkanım var. Başka? Arkadan. Arkanda arkanda. Ulan. Dikkat et. Yedim.
Adamlar şurada ha.
Çıkalım mı? Çıkalım mı? Kötü yedim. Oo canıma bak.
Medkit atayım. Medkit atıyorum.
Öleceğim. Ben bir çıktım. Ben bir çıktım.
Oha!
O silah tek atıyor. Alacağım seni. Ben seni alacağım. Sen rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Bunlar aim assist değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Evet evet. Aim assist olabilir. Bu arada bu silah aim assist'le tek atar. Geleceğim oraya, rahat ol. Ne çıktı? Çok iyisin. Alacağım ben seni. Şu yeni şeyi bulamadım ya. Support temi dedin ya. Onu bulsaydık iyiydi. Tamam. Temiz şu an. Adamı gördüm. Köprüde. Orada galiba iki takım birbirini yiyecek. Ben şimdi seni alacağım. Rahat ol.
Abi o support nereden çıkıyor hiçbir fikrim yok. Denk gelmedim hiç.
Bakarız ya. Şeyden şeyden çıkartırız biz onu. Ne? Bu ses ne? Oo, iki madalyon burada. Bu arada bu aralar çok konsol oyuncusu var Fortnite'ta, anlamadım. İkili lobi, tekli lobi. Hocam seni alabilir miyim? Chat biraz zor ama. Ha tamam. Adam hala orada lan. N P C mi o? O N P C.
Tamam, ben seni kaldıracağım şimdi. Şunu ver, şunu ver. Şunu bırak. Şunu al. Lan niye tutmadı orayı? Çok madalyonlardan var. Seni mutlu meydandan kaldıracağım. İnşallah kaldırabilirim. Silah farklı. Ee, alışılırsa güzel bir silah da. Hani buna bir taktik aparatı falan takılabilir. Kancam yok. Ben direkt buradan kaldırırım. Vay be John C. Yaşlanmış John C. John C'nin e, geçen bölümde de gördük. Ya daha doğrusu göreceğiz. E, işte Sloan'un ses kaydıyla ilgili bir şeyler gelebilir. Orada resimleri var çünkü Muzaffer'le alakalı bir şeyler var. Argümanlar var. Hep birlikte görecek, göreceğiz ne geleceğini. Hocam şurada mor bir şeyler var. Alırsın. Kaldırdık. Hadi bakalım. Şey çok güzel olur. Yani bir anda Midas gelebilirdi. Bu sezona sıkıştırabilirlerdi. Yeni sezon ne zaman son geceler?
E, Mart'ın başı olması lazım.
Mart baş, Ocak, Şubat, Mart. Ha daha çok var. Daha çok var bak. Gelebilir. Ben ölsem de şu an son geceleri alır zaten burayı. Şurada mor bir item var, alabilirsin.
Bence sezonların iki ay olması lazım.
Sen al, A W P'yi daha iyi oynuyorsun, al.
Üç ay çok.
Şu A W P'yi al.
Aha sıkıyorlar bana.
Al şunu. Al şunu. Şunu da al. Tamam. Şunu al. Sıkıyorlar, dikkat et. Bize madalyon geliyor galiba. Yukarıdan çek edeceğim. İnşallah win alırız chat. Çünkü çok takım kaldırdılar. Evet evet gördüm adamları. İki madalyon fightlıyor. Kayıp Muzaffer. Güzel ama yani hikayeyi tatlı bağladılar. Fortnite'e yakışır bir hikaye ama.
Sniper mermisi atsana abi.
Al canım benim.
Varsa da biraz yapı.
Yapı yani. Yapı çok yok. Bir takım öldürürsek şurada bir yapı var. Dur alıp geliyorum. Otomat var burada, otomat var. Altının varsa. Ben aldım bir.
Adam göremiyorum.
Aynen, yok yok gelecek şimdi. iki üç takım birbirimize girecek arkadaşlar şu an. Eyvallah Melikşah, teşekkürler kardeşim benim.
Bence bir takımı rushlayalım. Ne diyorsun? Ne buldum biliyor musun? Bak ta nerede bak. Lama. Ta nerede? Arabamız. Şu arabayı bir alalım gelsene. Silah bize ilk başta çıksaydı iyi olacaktı. Mermi çıktı, bu çıktı, her şey çıktı. Bas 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 bas. Jilet Fadıl Roleplay G altmış. Bas abicim. Lamamızı bulduk. Hayatım sen ne yaptın? Bas abi buradan. Çok iyisin.
Lama hareket etmiyor. Aha çıktı.
Aa bulduk. At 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 at.
Dur. Alana gidelim öyle şey yapak abi.
Tamam yürü yürü çıktı. Ulan lama ne varsa sende var be. Mavi gazozu bulduk. İsmi mavi gazoz mu o?
Ben de İngilizce flowberry falan bir şeyler diyor.
Tamam öyledir. Beri meri ise. Dur bekle Beri abi. Ver abisi. At bana. Oha taşıyışa bak. Hayatım bak yeni iksir gelmiş. Gel.
Kullan abi.
Bakayım. Selamünaleyküm. Oo. <laughs>
İptal edebiliyor mu? Aa zıplatıyor da.
Eğitim seksen kaldı. Gel gel. Zırh artı şey dolduruyor. Bu arada çok yakışmış. Çok güzel. Gel win alalım, gel win alalım, gel.
Abi iki kişi var. İki de biziz. Bir tane de sola var.
Tamam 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 tamam. Dikkat et. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Arhancığım yedinci ayını kutluyor, teşekkürler. Çok güzel değil mi? Bak çok iyi. Yani böyle Realm Royale'e benzemiş. Onda da böyle iksirler vardı. Bence yakışmış hocam Fortnite'a. Bak tipine bak. Tam böyle e, squad oynayacaksanız dörtlü yakışır. En azından bu maçta bulmamız iyi oldu. Gel hocam direkt fightlayalım ya. Direkt vurduk bu arada. Şurada bir yerde kanımca. Ha solda madalyon var. Güzel. Gel. En azından böyle yenilikler güzel oluyor. Yani Fortnite'ı direkt böyle sahipsiz bırakmasın abi yapımcılar. Burası temiz.
Map'te üç tane madalyon var. Nasıl oluyor? İki kişilik değil mi bu oyun?
Ne olacak oğlum? Adam hepsini almıştır üstüne. Ha iki tane ayrı gözüküyor.
Hepsini alınca küçülüyor. Avladılar onu. Avladılar.
Gel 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 gel. Son takım.
Şuradalar.
Evet, tasarımı, animasyonu çok güzel kardeşlerim. Bakın. Bak. Aşırı güzel. Hepimizi atıyor yanınızda kim varsa. Galiba zırh artı can dolduruyor çünkü renklerinden öyle anladım. Nerede? Yakın girme, sendeyim.
Circle dışı, circle dışı darlıyorum. yüz
Sendeyim. Geldim. Sağdan da ben de alacağım.
zırh basması geliyor.
Gene uçurtma gibi giden bir silah. Stabil gitmiyor. Alan dışı, alan dışı fight. otuz beş. Yiyorum. Farklı yerden yiyorum. Arkadaşımı bilmiyorum. Bana geldi. Ben nereden yedim? Chat ben nereden yedim lan? Baktan ölür. Bu arada H S çok iyi vuruyor.
İkisi de orada.
Bekleyelim. Sen birini bayabilirsen. Hatta şöyle yapalım. Geliyor.
yetmiş dört.
Nerede? Bomba atacağım direkt. Sen de mi? Ben attım onu. Rahat ol. Attım. Bomba bende. Öldü. Gel sana can basayım gel. Gel deneyeyim. Gel gel yanıma gel yanıma. Ne oldu?
Burada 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 abi, vur vur vur.
Dur oğlum.
Son kişi.
Hop. Eğimi. Oo!
Aldın abi ya.
Eğimi kes chat. Chat eğimi kes. Chat o eğim ne? Bu eğim bitmiş.
Nice.
Let's go! Çak.
Aşırı iyi vurdun ha.
Hanım, leydim. Teşekkürler. Arkadaşlar animasyonu falan çok güzel yakışmış. Çok güzel yakışmış. Çok hoşuma gitti. Silah fena değil. Sadece ee, workbench'ten yani masadan gidip şey yapmamız gerekiyor. Hani bir tutamaç falan takarsak daha stabil gideceğini düşünüyorum. Bence çok güzel olmuş hocam. Siz beğendiniz mi? Bilmiyorum. Yazın abi. Hadi bakalım.